Evet, yemek vakti. Yemek vakti. Şunları da şuraya koyalım. Yemekte bakın, bakın ne var. Bugün galiba şöyle göstereyim. Fasulye var. Yiyelim. Bakalım güzel mi? Bu beni kurtardı. Az kalsın yemek istemedim kadar. Şuna. Temizlensene. Bu ne ya? Makarna girmiş içine. Asıl suyu güzel. Pardon, fıkra aklıma geldi de. Tamam, anlatayım fıkrayı. Bir gün hoca uykusu tutmamış ve dışarı çıkmış. Sonra ama akşam ne yazık ki akşamları dışarı çıkmak yasakmış. O yüzden nöbetçi geç demiş ki hoca ne yapıyorsun bu saatte dışarıda bu saatte dışarı çıkmadığını bilmiyor musun? Yasak dedi. Ve hoca dedi ki uykum kaçtı onu arıyorum dedi. Onun yüzünden. Hadi ben bu yemeği bitiriyorum. Bay bay.